Herkese merhaba. Bugün evinizin kahramanından, beyaz sirkeden bahsedeceğiz. Adeta sihirli bir şişe gibi. Öncelikle temizlik. Zorlu lekeler mi var? Beyaz sirkeyi suyla karıştırın ve sihrin gerçekleşmesini izleyin. Mutfak tezgahları ve banyo fayansları için mükemmel. Sonra kötü kokulara son. Hoş olmayan kokulara elveda deyin. Kötü kokan bir odaya bir kase beyaz sirke koyun ve bir gece bekletin. İşte bu kadar. Mis gibi kokacak. Çamaşır gününü de unutmayalım. Çamaşır makinenize bir bardak beyaz sirke ekleyin. Kıyafetleri yumuşatır, statik elektriği önler ve renkleri canlı tutar. Bahçıvanlık mı yapıyorsunuz? Beyaz sirke artık en iyi arkadaşınız. Zararlı kimyasallar kullanmadan yabani otları öldürür. Sadece üzerine püskürtün ve yabani otların solmasını izleyin. Yemek mi yapıyorsunuz? Evet, o konuda da size yardımcı olur. Marinelerde, turşularda, hatta mükemmel yumurta haşlamak için bile kullanabilirsiniz. Yani ister temizlik yapın, ister kötü kokuları giderin, ister bahçe işleriyle uğraşın, ister yemek pişirin, beyaz sirke evinizin yıldızıdır. Deneyin ve bana sonra teşekkür edin.